Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Sayın MKYK üyelerimiz, Sayın Milletvekillerim, Sayın Kadın Kolları MKYK üyelerimiz, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Başkanlarım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, önceki dönemlerde görev yapmış milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, il başkanlarımız ve ilçe başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız ve teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Vefa iftarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli kardeşlerim, AK Partimiz her geçen gün büyüyen ve gönülleri fetih etmeye devam eden bir harekettir. Şu an mevcut teşkilat üyelerimiz ile birlikte çalmadık kapı bırakmıyoruz. Tüm hemşehrilerimizi ayırt etmeden kucaklıyor, hüzünleri ve sevinçlerine ortak oluyoruz. Bu güzel tabloda sizler başta olmak üzere partimizin her mensubunun partimize oy vererek bize güç sağlayan her bir vatandaşımızın emeği, katkısı, rolü büyüktür. Sizlerin şahsında mücadelemize omuz veren herkese teşekkür ediyoruz. Sizler öncekiler tanımlanmasından ziyade memleket sevdalısı, hizmet erleri, gönül insanlarısınız. Her şeyin eskisi olur ama ülkeye ve millete hizmet davasında eski sıfatına yer yoktur. Hele hele AK Parti'mizde yolunu ayıranlar veya yolunu şaşıranlar dışında eski diye bir kavram asla söz konusu değildir. Kendini sürekli yenileyen bir parti olarak bunu yaparken hiçbir kimseyi dışlamıyoruz. Tam tersine geniş ailemize sürekli büyüterek Üstad Necip Fazıl'ın ifadesiyle yolumuza pekleşe pekleşe devam ediyoruz.
AK Partimize gönül vermiş sizler hiçbir zaman kurumsal bir görev arayışında olmadınız. Ne zaman bir göreve işaret etsek işte orada sizler bulundunuz. Hizmet kervanımıza hep destek oldunuz. AK Partimizde küsme, darılma, uzaklaşma söz konusu değildir. Kırgınlık oluşmuşsa giderilir. Sorun varsa çözülür. Yanlış anlaşılma varsa bir yol bulunup mutlaka düzeltilir. Uşak'ta bizler gönüllüsüyle, teşkilat mensubuyla, yöneticisiyle hep beraber sayısı on binlere aşan muhteşem ve muazzam bir aileyiz. Her birimiz hanemizden başlayarak yakın çevremize, eşimize, dostumuza, sevenlerimize, hemşehrilerimize hep hakkı ve hakikatı anlatmakla, insanları ikna etmekle, gönülleri kazanmakla mükellefiz. Muhalefetin kendi iç kavgalarını veya hukukla olan sıkıntılarını ülkenin en önemli meselesi gibi göstermek gayreti riyakarlığın dik alasıdır. Basın önünde yapılan açıklamalarında dahi ortak bir noktada bulaşamayan yönetim anlayışının şehrimize fayda sağlaması beklenemez. Parti içi meselelerini bile bir masa etrafında konuşup istişare edemiyorlar. Birbirlerine söylemek istedikleri hususları basın aracılığı ile iletiyorlar. Yani kıymetli hemşerilerim, anlaşamıyorlar, bu şehri sevmiyorlar, sadece kavga ediyorlar. Onlar kavga ederken ve kendi işlerinde bile barışık olamazken bizler AK Parti olarak somut hizmetler üretmeye, şehrimize katma değer üretmeye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayının son gününe yaklaşırken Kadir Gecesi'ni idrak edeceğimiz bu mübarek zaman diliminde dualarımızın kabul olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Ramazan'ı hakkıyla değerlendirenlerden eylesin Cenab-ı Allah. Bizleri affıyla, rahmetiyle kuşatsın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla, huzurla kalın. Allah'a emanet olun.
Belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, mahalle başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, partinin Uşak'ta partimizin ilk kuruluş dilekçesinin verildiği günden bu yana partimize emek vermiş, ter dökmüş, gözyaşı dökmüş kıymetli dostlarımız, bu vefa iftarımıza, kardeşlik iftarımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gerçekten bugün genç kardeşlerimizden saçlarına sakallarına ak düşmüş abilerimize, kıymetli ablalarımıza kadar çok güzel bir iklimde burada hep beraber, hep birlikteyiz. Birileri Türkiye'yi karıştırmak istese de, milletimizi sokaklara davet etmek istese de bizler bu ülkede kardeşliği yaşatacağız. Buradaki kardeşlik iklimini de hep beraber bütün Türkiye'ye, Uşak'a gösteriyoruz. Kardeşliğimiz daim olsun diyorum. Ezan vakti çok az kaldı. Onun için sözlerimi uzatmayacağım. Kardeşliğimizin daim olmasını Rabbimden dua ediyorum. Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. İnşallah bir hafta sonra bayrama hep beraber sağ salim ulaşmayı Rabbimden niyaz ediyorum. Bayramınız mübarek olsun diyorum. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbet ve hürmetlerime selamlıyorum. Hayırlı akşamlar.
Çok değerli Genel Başkan Yardımcımız, çok değerli MKYK üyelerimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, il başkanımız, ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve bu davaya gönül vermiş değerli kardeşlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazanınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. İnşallah bayrama da bizleri ulaştırsın diyorum. İl başkanımız bize böyle güzel bir iftar yemeği verdiği için il başkanımıza ve teşkilatımıza canı gönülden teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde yola çıktığımızda hep şunu dedik: daima millet, daima hizmet dedik ve Türkiye'ye çok büyük hizmetler yaptık. Sadece Uşak'ta 1500 kilometre birinci kat asfalt yapmışız, 3000 kilometre ikinci kat asfalt yapmışız ve 3 milyon kilometre karede kilitli parke taşı döşemişiz. Yaptığımız binaların, hizmetlerin haddi hesabı yoktur. Bizim derdimiz sadece hizmet arkadaşlar. Bugün ise ülkeyi karıştırmak isteyenler var ve yolsuzluk yapanlar var. Yolsuzluk yaptığı halde yolsuzluk yapmamış gibi davrananlar var. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız üzerinden Sayın Cumhurbaşkanımızın CHP'ye operasyon yaptığını iddia edenler var. CHP'ye ve Ekrem İmamoğlu'na operasyon yapan Sayın Cumhurbaşkanımız değil, kendi partililerdir. Dolayısıyla da kendileri şikayet etmiştir. Cumhuriyet Savcıları da gereğini yapmıştır. Ve diyoruz ki eğer dürüst çalışırsan, namuslu çalışırsan, çalmazsan, çırpmazsan kimse kimseye bir şey yapmaz. Burası hukuk devletidir, burası adalet devletidir ve burası Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı yaptığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Ve dolayısıyla da hem daima adalet diyeceksiniz ama çalan çırpana ses çıkarmayacaksınız. Böyle bir yağma yok arkadaşlar. Ve dolayısıyla da kim ne hak ediyorsa onun karşılığını alacaktır. Ve daha önce de biz bunlara alışığız. Ve İSKİ skandallarına bu ülke alışık. Ve dolayısıyla da Cumhuriyet Halk Partisi kendini gözden geçirmelidir diyoruz. Ve biz işimize bakacağız, yolumuza bakacağız ve milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz diyorum. Tekrar hayırlı iftarlar diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
O bilgiler ve belgeler nereden geldi? Mahkemeye, savcıya nereden geldi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendinden geldi. Kendi içlerinden geldi. Kendilerinin o rant kavgasından geldi. Beykoz Belediyesi'nin özel kalem müdürünün de dahil olduğu bir ekipten geldi. Şimdi İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi, belediye başkanlığından gayrı her şeyi yapan İstanbul Belediyesi yüzlerce yolsuzluk dosyası ve terör örgütüyle işbirliği, yataklık ve yardımdan dolayı bu devletin savcıları tarafından soruşturma açıldı. Bu tarihi bir gündeyiz. Tarihi günlerdeyiz. Çok önemli dönemler yaşıyoruz. CHP'nin genel başkanı veyahut da İstanbul Teşkilatı veyahut da İstanbul Belediye Başkanı iddialarla ilgili asla şunu söyleyemiyorlar. Söylenen sözlerle ilgili efendim yok öyle bir şey diyebiliyorlar mı? Sadece şunu söylüyorum. Desin ki Özgür Özel veyahut da CHP'nin genel merkezindeki tüm yönetim İstanbul Belediyesi ile ilgili iddialar doğru çıkarsa bizim tamamımız siyaseti bırakacağız. Hep birlikte de siyasetten çekileceğiz, istifa edeceğiz, ediyoruz desinler hadi. Yürekleri biliyorlar, hepsi gerçek. Çünkü hepsi onların içinden geldi. İhbarların hemen hemen tamamı onların içinden geldi. Birçoğu fesatlık, kıskançlık veyahut da bazıları da vicdanı sızladığı için yüzlerce milyarlık yolsuzluklardan bahsediliyor. Yüzlerce milyarlık. Bakmayın onların hepsinin böyle sokaklar mokaklar dediğine. İnanın bana birçoğu içlerinde perde arkasına geçip belki kendi aralarında da göbek atıyorlardır. Bunların kendi içlerindeki iktidar kavgaları bitmez. Bunların kongrelerdeki uçuşan sandalyeleri bitmez.
Bunlar geçecek. Bu hafta sonu veya en geç hafta başında iddia edilen o iddiaların hepsi kamuoyuna yansıyacak. Ve Türk mahkemeleri de, Türkiye Cumhuriyeti'nin mahkemeleri de kararını verecek ve gereği de yapılacaktır. Bu milletin yetim hakkını alan, bu milletin kaynaklarını ve imkanlarını suistimal eden her kim varsa bunun hesabını verecektir. Değerli kardeşlerim, bakın bu gürültüyü, bu patırtıyı çıkaranlar Allah rızası için bir tane duydunuz mu 3 günden beri? İddia edilenler yanlıştır, iddia edilenler yoktur, bunlar olmamıştır diyebiliyorlar mı? Hayır. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal Atatürk bu aziz milletin bir askeriydi. Bu milletin, Türk milletinin bir komutanıydı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusuydu. Mustafa Kemal'in askeriyiz deyince hırsızlık mübah mı oluyor? Yolsuzluk mübah mı oluyor? Adam kayırmak mübah mı oluyor? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını bari kirletmeyin.